Merhaba dostlar, ben Ilgar Yusifzade. Bu videomuzda 4000 TL'den 10.000 TL bandına kadar uygun fiyatlı laptopları inceleyeceğiz. Araştırdığım kadarıyla pek çok model var fakat bunların içerisinde genellikle bilindik modelleri koymayı, göstermeyi tercih ettim. Çünkü dediğim gibi çok fazla benim de görmediğim modeller de karşıma çıktığı için hatta 2000 TL'ye kadar bilgisayar vardı. Ama dediğim gibi markasını, modelini çok iyi tanımadığım için koymayı tercih etmedim. Eğer alacak olursanız bozulursa küfür <laughs> sahibi olmak istemiyorum. O yüzden daha düzgün bilgisayarları koymayı tercih ettim. Tabii ki bu bilgisayarların fiyatına göre kaliteleri de değişiklik gösterebiliyor. Unutmadan şunu da eklemek istiyorum ki şu anda vermiş olduğum linkler anlık olarak değişiklik gösterebilir. Yani linkleri bugün verdim. 3 hafta sonra, 1 hafta sonra, 5 hafta sonra, belki bir saat sonra siz baktınız fiyatlar dediğim gibi artmış veya düşmüş de olabilir. Bundan dolayı kusura bakmayın diyorum, bu doların artmasıyla veya işte ekonomik sebeplerden dolayı bu şekilde oynamalar mevcut olabilecek. Bunun için ilk başta göstereceğim ürünlerden bir tanesi Casper'ın Nirvana C350 modeli. Genellikle benim bilgisayar kategorilerime baktığımız zaman tercih ettiğim bir bilgisayar değil. Çok kötü bir bilgisayar değil. Genel olarak reklam ve bazılarının genel olarak sevdiği bir bilgisayar ama ben pek ısınamadım açıkçası. Neden? Çünkü 7-8 tane arkadaşım kullandı ve bazılarında işte anlık bozulmalar vesaire yaşandığı için bunlardan olsa gerek birazcık soğudum. Daha doğrusu genel olarak Casper'dan soğudum. Kasası vardı hatta en son 4 yıl 5 yıl önceki arkadaşım da, o da kasası arıza verdi, işte bozuldu. Genel olarak işte aksaklık yaşandı vesaire, bilmiyorum. Dediğim gibi bu yüzden ben çok fazla tercih etmiyorum ama genel olarak uygun fiyatlı bilgisayar listemde yer alıyor kendisi. Dediğim gibi Casper Nirvana C350 modeliyle karşı karşıyayız ve burada 5000 TL gibi bir bant var, fiyat bandı var. Burada bize ne veriyor? N4000 işlemci, işlemci tipi Intel Celeron, biraz azıcık zayıf bir işlemci. Windows 11 Home geliyor içerisinde, yeni nesil olduğunu gösteriyor bu Windows 11 desteklediği için. Ve RAM kapasitesine baktığımız zaman 4 GB RAM var. Bu da Microsoft programlarını vesaire ders işleyebilirsiniz ama oyunları falan belki oynatabilir ama zorlayabilir. FPS değerleriniz düşük olabilir. Belki oynatmayabilir. Ekran boyutu 14 inç, bana bir azıcık küçük geldi sanki ama dediğim gibi bu uygun fiyata bu bilgisayar alınır mı? Alınabilir. Ekran kartı var fakat paylaşımlı, RAM'i sonradan artırabilirsiniz diye düşünüyorum. Diğer laptopumuza geçtiğimiz zaman Lenovo'nun IdeaPad 1 modeliyle karşı karşıyayız. Burada da pek çok değerlendirme, bayağı bir soru cevap yapılmış burada da. Tercih edilen son 7 gün en düşük fiyat diyor. Son 7 günün 5400 TL bandında. Genel olarak şık bir tasarıma sahip Lenovo. Çevremde kullanıcılarda görmesem de dediğim gibi Lenovo'da oldukça başarılı. İşlemci tipi Intel Celeron, RAM 4 GB RAM'e sahip, işlemci sistemi Windows, ekran kartı Intel HD Graphics Hard disk kapasitesi 128 GB bir hard disk kapasitesi var. Bunu dilerseniz SSD'ye çevirirsiniz. Bilgisayarınız biraz daha hızlanabilir sonrasında tabii. Garanti tipi resmi distribütör demiş. Dediğim gibi genel olarak güzel bir tasarıma sahip. Bence öğrenciyseniz eğer tercih edebilirsiniz. Yani öğrenci olmasanız bile tercih edebilirsiniz ama genellikle öğrencilerin alabileceği bir bilgisayar kategorilerine giriyor bunlar. Eğitim amaçlı kullanabileceğiniz. Diğer modelimize geçiş yapıyoruz. Asus'un D509BA modeliyle karşı karşıyayız. Bu da 6000 TL bandına birazcık yükselmiş. Hatta burada 5879 TL havale ediyor. AMD A9 işlemcili. Yani çok yeni olduğu söylenemez ama bu bilgisayarlar tabii ki ileri seviye bilgisayardır. Bunları eğitim amaçlı bir yerlerde kullanabilirsiniz. Genellikle ofis programlarında. Bunun da DDR4 RAM kapasitesi mevcut. Ekran kartı paylaşımlı, yani paylaşımlı demek RAM'den destek alarak paylaşımlı. Atıyorum 4 GB RAM'iniz varsa bunun 1-2 GB'ını işlem sürecine göre ekran kartı kullanıyor. İşletim sistemi Windows Home 64 bit. Pil ömrü 5 saate kadar diyor. Bence yeterli bu fiyata göre. 128 GB SSD kapasitesi var ki bu da SSD olmasının avantajı, yani nereden baksanız hard diske göre 1,5 kat daha hızlı olduğunu gösteriyor bize. Genel bir tasarımda baktığımız zaman burada parmak izi okuyucu var sanırım. Tasarımına baktığımız zaman ön tuşları falan güzel ya, ben beğendim. Yani tasarım olarak 6000 TL verilir mi? Bence verilir. Diğer modelimize geçiyoruz. Acer AX215 52 modeli mevcut. Intel Core i3 10. nesil bir işlemci mevcut ve 4 GB 256 bit SSD FreeDOS. FreeDOS bu arada arkadaşlar burada yazılıyor FreeDOS. Yani içerisinde Windows yüklü değil. Siz tekrardan flash belleği yükleyerek tekrardan formatlamanız gerekiyor bilgisayarı. Yani artık o kadar da zor olmasa gerek. Yani bakkallar bile yapıyor format işlemini. Sizin hayli hayli yapıyor olmanız gerekiyor diye düşünüyorum. Olmazsa da 40-50 liraya herhalde herhangi bir bilgisayarcı yaptırabilirsiniz bunu. Ama benim sevmediğim yanlarından bir tanesi mesela şuraları, ekranın şu köşeleri, üst kısımları mat olması bence. Ben çok sevmiyorum o şekilde olduğum laptop. Ben genel olarak laptop sevmiyorum ama bazen mecbur kaldığımız zaman kullanmamız gerekiyor. Kasayı oraya buraya taşıyamıyorsun. Bunun teknik özellikleri, evet, 4 GB RAM, 256 bit ve Intel Core i3 işlemcili. Bence fiyatı pahalı olsa yani bu 6000 lira verilir ama 6950 lira da verilir diye düşünüyorum. Acer çünkü genel olarak kullanılıyor. Acer güzel bir marka. Diğer yandan Acer Aspire 3A315 modeli bizleri karşılıyor. Bu da Intel Core i3 10. nesil 8 GB RAM varmış burada. Hatta bu oyunda oynatır. En azından Valorant oynatır diye düşünüyorum. 256 GB SSD FreeDOS. Dediğim gibi tekrardan bunda da Windows yüklü değil. Siz kendiniz kuruyorsunuz Windows'u tabii ki. Tasarımı bence şık, alınabilir. 7000 TL bandında ve bayağı da bir değerlendirmesi ve soruşturması var. Ve diğer laptopumuza geçiyoruz. Asus X5 15 AI BQ2293W modelli bir laptopumuz var. i3 11. nesil işlemcili, 4 GB RAM ve 128 GB SSD'ye sahip. Dediğim gibi SSD ile hard diskin farkı SSD'nin 1,5-2 kat daha hard diskten daha hızlı olması. Bu nerede işinize yarar? İşte veri aktarımı yaparken ve bilgisayarınızı açıp kapatırken bu daha çok işinize yarar. Yani daha çok görürsünüz bunun hızlandırdığını. Ofis ve iş için kullanılabileceğini belirtmiş burada. Diğer yandan 4 GB bir RAM'e ve DDR4 RAM tipine sahip. Burada paylaşımlı bir ekran kartı türü olduğunu belirtmiş. İşlemci çekirdek sayısı çift çekirdekli, Bluetooth var. USB desteği tabii ki var. Disk türü SSD. SSD yine bize burada işlemimizi hızlandırmamıza destek sağlıyor. Diğer laptopumuza geçiyoruz dostlarım. Burada Acer Extensa AMD Ryzen 3 işlemcili, AMD destekli, AMD işlemcili bir Acer laptop bizleri karşılıyor. Diğer yandan 8 GB RAM ve 256 GB hard disk olduğunu görüyoruz. Burada da aynı şekilde FreeDOS bir işletim sistemi var şu an, yani bir işletim sistemi aslında bakarsanız yok. 15.6 inç Full HD ekrana sahip. 7100 TL gibi bir fiyatı var. Yani bu fiyatına göre tabii ki yakışıklı da bir bilgisayar alınabilir, tercih edilebilir tabii. İş ve ofis için. Diğer laptopumuza geçiş yapalım arkadaşlar. Burada Lenovo'nun V14 G2 ITL 82K 001 TTX modeli bizleri karşılıyor. Bunun da fiyatı 8879 lira 99 kuruş sadece. Peki bu fiyata bize ne veriyor? Intel Core i3 işlemcili 11. nesil bir işlemci sunuyor tabii ki. Yeni bir işlemci. Bu arada genellikle şuna takılıyorlar. i3, i7, i5. Bakın 11. nesil bir i3 işlemci 4. 5. nesil bir i5 işlemciden daha hızlı ve daha çeviktir <laughs> diyelim daha doğrusu. Bunu unutmayın. Veya daha ne derler ikinci nesil i7 işlemciden daha hızlıdır yani. Ve bize ne sunuyor? 8 GB bir RAM ve 256 GB bir ekran, pardon <laughs> 256 GB hard disk desteği sunuyor ve 14 inç ekranla ekranın birazcık geldi. FreeDOS yani işletim sistemi bulunmuyor burada da. Genel olarak tatlış bir bilgisayara benziyor. Kendisi Lenovo'nun alınabilir mi? Fiyatı azıcık yüksek, yani 7 falan beklerdim bu tarz, bu tip bir bilgisayardan. Burada da genellikle parayı ne derler işlemciye gömmüşler burada. Diğer bir bilgisayar modelimize geçtiğimiz zaman dostlarım Lenovo'nun V14 G2 ITL 82 KA001 TTX003 modelli bilgisayar laptop ve fiyatı da 8879 TL. Bakalım bu fiyatı gerçekten hak ediyor mu, eleştirelim mi? Öncelikle Intel Core i3 11. nesil bir işlemci olduğunu görüyoruz ve beraberinde 12 GB'lık bir RAM'e sahip. Diğer yandan 120 GB'lık bir SSD gerçekten bilgisayara hızını hız katacaktır ama 120 GB bence bu bilgisayar için pek de yeterli olmayacaktır. Fiyattan kırmak için Buradan da kırdıklarını görüyoruz. Genel olarak Lenovo modelleri çok fazla tutulmadığı için tercih edilmiyor. Yani çok iyi reklamı yapamadığı için bence çok da tutulmuyor ama genel olarak bilgisayarların birkaç tanesini kullandım. Kendimin de çok eski bir Lenovo'su vardı. Şu an modelini hatırlamıyorum ama fena değildi yani. Bozulmadı hiç, genel olarak eskidiği için bırakmak zorunda kaldım. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Umarım videom yararlı olmuştur. Eğer bu tarz videoların devamının gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olarak bana destek olabilirsiniz. Keza abone olmak yetmeyecek. Bir de bildirim zilini açmayı unutmayın. Çünkü bazen YouTube sizlerin karşısına çıkaramayabiliyor videolarımı. Bu yüzden bildirim zilini açınız. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle, esenlikle kalın.